Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Erçel aşk yaşadığını uzun süre gizlemesinin ardından geçtiğimiz aylarda kabul eden ve mutlu olduklarını söyleyen Bürsin, sevgilisiyle paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Kerem Bürsin kendisi gibi oyuncu olan Erçel'i havaya kaldırdığı anları sekiz milyondan fazla takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınladı. Kullanıcılar ünlü oyuncunun paylaşımına Hande mutluluktan uçuyor ve Kerem sevgilisinin ayağını yerden kesmiş şeklinde yorumlar yaptı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bay bay. Hoşça kalın.